Evet arkadaşlar, bugün Datça'dayız.
Elite World Marmaris İçmeler.
Evet. Evet arkadaşlar, Elite World. İçmeler'de arkadaşlar bu otel. Ee, manzarası gerçekten yine süper. Odamız çok büyük değil, küçük.
Datça'ya göre evet.
Datça'ya göre.
Evet.
Yatağımız. Şöyle ufak bir oturma köşesi var. Televizyonumuz. Dolabımız burada.
Minibar. Minibar ilk ilk doldurduklar dahil.
Mini bar. Evet, mini bar ilk dolum yani şu şekilde ücretsiz. Daha sonra isterseniz ücretlendiriliyor arkadaşlar. Ve banyo, W C.
İçmelere göre e, denize yakın olması gerçekten o konuda iyi. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bugün de Marmaris İçmeler'deyiz. E, Elite World Hotel, her şey dahil konaklama. Manzarası güzel. Dediğimiz gibi e, kısa süreliğine iki üç günlük bir tatil yapmaya geldik. Bundan önceki otelimiz Datça'daydı. Şimdi de İçmeler'deyiz. E, şimdi biz bir hazırlanalım. Ondan sonra e, aşağı kısmı, havuz, deniz e, ve yemek bölümünü size gösteririm. Evet arkadaşlar, burası da otelin yüzme havuzu. Hemen otelin yanında bulunuyor. İleride bar var arkadaşlar.
Hı, çekiyorum. Burada da mı kediler geldi seni buldu? Bu ne aşk, bu ne aşk. Allah'ım. Dur bakalım. Şöyle gel, şöyle çekeyim beni. Neredesin göremiyorum ki. Bir ha, burada. Evet. Her tarafta Aytekin ne ya? Bunun sende şeytan tüyü var aşkım. Değil mi? Şeytan tüyü mü var Aytekin'de? Şeytan tüyü var sende hayatım.
Ne istiyorsun? He?
Kuyruğa bak. Tık tık kuyruğa bak. Sev beni, sev beni.
Evet arkadaşlar, yemek yeme bölümü. Şu anda öğlen yemeği için hazırlık yapıyor arkadaşlar. Bu arada havuz full çekiyor. Ana yemekler hemen şurada. Sırayla hazırlanıyor. Burası tatlı ve meyve bölümü. Ezogelin çorba arkadaşlar. Baget fırın. Oh. Pilav. Dana graten. Karnıyarık arkadaşlar. Oh. Makarna. Ciğer sote. Maşallah ciğer sotelere bak. Balık. Menü gayet iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar hazırlık yapıyorlar. Ee, her şey dahil. Daha önceden de dediğim gibi yan tarafta havuz var. Gayet bence yeterli. Evet arkadaşlar, yemekte deniz mahsulleri, güveç, balık var. Balıktan tabii eser kalmadı. Çin böreği, çorba, ekşili tavuk, Çin pilavı, soya soslu dana. Bu da bitti. Ondan sonra burada sebzeli spagetti, tavuk ızgara, köfte. Köfteyi de göstereyim size. Şu şekilde. Ve çıpra balık. Ondan sonra da Pekin ördeği. Evet arkadaşlar, burası da otelin yan kısmı. Ee, tatlı vesaire, pastane, çay, ee, kahve burada içebiliyorsunuz. Burası da yan sokak. İşte eğlence mekanları, alışveriş, market vesaire şeyler var.
Evet arkadaşlar, otelin dışarıdan e, görüntüsünü de ben size çekeyim. Ama hemen şimdi şarkı büyük bir ihtimalle şeye girer. Onun için kesiyorum arkadaşlar.